Vay be, ne kadar dikenli. Ay. Acıttı aslında. Vay canına. Hayır hayır, bu bir kaktüs, istemiyorum. Vivian, sen de kocaman. Dünyanın en büyük kaktüsü. Dikenleri bir insan delip geçebilir. İyi misin Vivian? Kendini yerinde tut. Hey, sen başlamalısın bu arada. Kolay olmayacak. Biliyorum ama bir fikrim var. Şimdi seni biraz tıraş edeceğiz. Yavaş yavaş, dikkatlice teker teker dikenleri çıkaracağız. Fena olmuyor aslında. Çok rahat bir cımbızmış. Tamam, kesin bitti. Şimdi şu kaktüsü yiyebilirim. Iı, tadı göründüğünden daha kötü. Bu çok kötü. Artık yemek istemiyorum. Hey Lilian, sıra sende. Hadi başla. Bu kolay olmayacak. Aa, ama sorun değil. Bir fikrim var. Nasıl çözeceğimi biliyorum. İşte bu yüzden katanamın faydası oldu. Dikenli kaktüs. Şimdi sana göstereceğim. İşte böyle. Arigato. Nasıl olmuş kızlar? Aferin, çok güzel. Alkışlıyoruz. Ah, teşekkürler. Alkışa gerek yok. Şimdi zor kısmı kaldı. Bunu yemeliyim. Ay, ne kadar iğrenç. Ay, hayır, berbat tadı var. Sanırım kusacağım şimdi. Çok korkunç. Yiyemiyorum kızlar, pes ediyorum. Hayır. Yemelisin. Ya benim suçum neydi? Kalanları da hızlıca yemeliyim. Hızlı hızlı çiğneyeceğim. Çok kötü. Oo, midem. Hayır, reddediyorum kaktüs. Güle güle hadi. Şimdi senin sıran Vivian. Ne kadar büyük olduğunu tahmin bile edemezsiniz. Parmaklarım kadar dikeni var. Ama sakin ol. Dikenleri çıkarmak için cımbız kullanmayı deneyeceğim. İşe yaradığını söylüyorlar. Deneyelim. Eğer hızlanmazsa uyuyacağım şimdi. Ona yardım etmeliyim. Yanımda bir alet var. Al Vivian. Bu daha rahat ve hızlı olacaktır. Aa, hayır, teşekkürler. Kendi başıma da idare edebilirim. Tüm eski şeyleri çıkaracağım böyle. Bu keskin şeyleri hiç sevmiyorum. Yavaş yavaş çıkaralım. Hiçbir şey kalmamalı. Birazcık kaldı. Neredeyse bitiriyorum. Hiç zor değilmiş. Rahatlıyorum bile biraz. Birazcık daha. Ve bitirdim neredeyse.
Birkaç tane diken daha. Ve bitirdim. Biraz daha. Kızlar bakın. Uyumuşsunuz ama. Ya ne insanlar ama. Neyse, kaktüsün artık acı vermediğini kontrol edelim. Tamam, acı değilmiş. Tadına bakalım. Bir dilim alalım. Hmm, kokusu tuhaf değil aslında. Bakalım tadı nasıl? Ay hayır, çok kötü. Yiyemem. İğrenç resmen. Ay. Kızlar, hala uyuyor musunuz? Hmm, o zaman demek uyumayı seviyorsunuz. Ama şimdilik bu dehşeti bir yere saklayacağım. Aa, her şeyi de bitirdim. Lilian, duydun mu? Ay, kızlar, bu kaktüs çok iğrençti, denedim. Ama yenmesi mümkün değil. Sakin ol Vivian. Anlıyoruz, endişelenme. Sanırım atlattım. Pekala. Burada çok büyük yazılmış. Ama neden süper küçük o zaman? Vay canına, sakız. Böyle bir şeyi severim. Büyük. Vay be, burada ne var Lilian? Kızlar, bunu görüyor musunuz? Ne kadar büyük, inanılır gibi değil. Ama Vivian başlayacak çünkü en küçüğü onda. Pekala, deneyelim. Sıradan bir sakız gibi görünüyor. Bakalım gerçekten öyle mi? Tadına bakalım. Aa, çok lezzetli aslında. Şimdi de baloncuk şişirelim. Baloncuk testi de geçti. Şimdi görev tamamdır. Sıra sizde. Tamamdır, çok kolay. Önce şu güzel kutunun içinde ne var bakalım. Vay canına, ne kadar uzun bir sakız. Hem de çok lezzetli. Harika resmen. Hmm, bayıldım. Ve şimdi ise baloncuk şişireceğim. Vay be, çok havalı. Aa, bu neydi? Olamaz. Yüzüm sakız içinde. Yapış yapış oldum. Hey, daha dikkatli olabilir misin? Neyse, iğrençti. Şimdi sıra bende. Bakalım içinde ne var? Ne kadar büyük. Ve ağır bu arada. Hadi sıkı tutmam lazım. Bir fikrim var. Burada böyle bir durum için bir çubuğum var. Onunla çok daha rahat olmalı. İşte böyle. Şimdi ise deneyebilirim. Hmm, nefis. Bu gerçekten bir mucize. Dikkat dikkat. Şimdi de baloncuk gelecek.
Bu ne böyle? Rezalet. Hadi git buradan. Vay canına, bu gerçek bir patlamaydı kızlar. Yüzünüzde bir şey var. Ne tür yapış yapış şey? Bu ne tür minicik bir şey? Neden bu kadar şanssızım? Vay canına, kremalı donat. Evet, donatlara bayılırım. İşte bu hazine. Kocaman lezzetli bir donat ve tamamı benim için harika bir şey. Ah Lilian, boyut konusunda şanslısın. Ama o zaman ilk sen başlıyorsun. Evet, bu tür bir ekran mikroskop altında incelenmeli. Ne olduğunu anlamadım bile ama sanırım bir planım var. Şu güzel donata bakın. Tam ağzım için layık bir şey. Hmm, nefis, ne kadar lezzetli bir tadı var. Donatlara bayılırım. Ne oluyor? Lilian, bu benim donatımdı ama git buradan. Hile yapmaya mı karar verdin? Benden yiyecek bir şey alma. Seni pislik. Vay canına. Bu rüya değil. Bu tamamen benim. Benim tatlı şeyim. Şimdi seni birazcık ısıracağım. Hmm, tanrım ne kadar lezzetli. Bu kadar şanslı olduğuma inanamıyorum. Yumuşacık. Gerçekten duramıyorum. Hey, neler oluyor? Kızlar, fazla mı ileri gidiyorsunuz? Ellerinizi donatımdan çekin. Onunla kendim ilgileneceğim. Yardıma ihtiyacım yok. Ay, ne kadar da güzel yedim. Gerçekten çok çok lezzetli olmuş. Ah, bayağı doydum. İster misin bir dilim? Ha, saf bu benim. Onu kendim yiyeceğim. Videoyu sevdiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğenmek tuşuna basmayı unutmayın. Yakında görüşürüz ve güle güle.